Dağcılık ve doğa sporları yapan insanlar, bu sporun içine girmemek ne büyük kayıptır, iyi bilirler. Bir güneşi doğurmak ve batırmak nedir? En parlak yıldızları Samanyolu'nu, acı soğun yakıcı güneşin tadını iyi bilirler. Kar, yağmur, fırtına, kayada, karda ve buzda tırmanarak zirvelere ulaşmanın dayanılmaz, karşı konulmaz çağrısını iyi bilirler. İşte biz bugün dağları ve doğayı iyi bilen dostlarımızla birlikteyiz.
Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş. Kömür deposu boşaldı işte, mama sonbahar geldi. Güneş altında tutsaklar geçen sonbahara bakıyorlar. Şirin mi şirin gece kondu evleri, Samsun asfaltında otomobiller. Ne güzeldir yollarda olmak şimdi.
Tamam, ben sizi sallıyorum. Tamam şimdi hadi. Ayaklarınızı kaldırın. Mi? Oo, keyfiniz yerinde.
Ne güzeldir yollarda olmak şimdi. Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur.
Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Gel beraber
Gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Bizim oğlanlar nerede? Yerler belki. Orada Egemen nerede? Tuvalete falan gitti. <laughs> He, pancar turşusuna şaşırmıyorsun, sarmaya mı şaşırıyorsun?
Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri, girip yerden selamlasa hane içinde gülerim.
Şimdi bu buluşmalar artık gittikçe biraz daha nasıl daha renklendirebiliriz? Bu buluşmaları nasıl daha böyle özlenilir hale getirebiliriz? Bununla ilgili bir yılımız var bundan sonraki bir dahaki buluşmaya. Kendi adıma, Gençlik Kurulu adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz.
Bu buluşmadan dolayı gerçekten çok mutluyuz. Aramıza katılan yıllar önce çok şey paylaştığımız arkadaşlarla yine anı tazelemekten dolayı çok mutluyum. Biz dağcılar kırk günde kırk yıllık dost gibi olduk. O kadar çabuk kaynaşıyoruz ki bunun nedeni de yiyeceğini paylaşıyorsun. Zor anını paylaşıyorsun. Canını emanet ediyorsun. Dağcılık sporunun bize kazandırdığı en önemli şeylerden birisi de bu spor sayesinde hiçbir zaman gitmeyecek olduğunuz en ücra köşelere, köylere, dağlara gitme fırsatı buluyorsunuz. Bu vesileyle ülkemizi geziyorsunuz. Çok çok sevmek gerektirir. Öyle az bir gayretle yapılacak bir spor değildir. Acı çekme sanatıdır.
Ben pişman olmuşsun.
Yiyeyim dostum.
Dostum, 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 dostum gelsene canım. Sensiz dünya
Sigaranız yoksa bak ben gideceğim biraz.
dostum
Ameliyat yapan eller bugün e, salata operasyonunu.
Mezarımı derinde kazın, dar olsun, yar yar dar olsun, yar yar dar olsun. Altı lale üstü de çimen bağ olsun, yar yar bağ olsun, yar yar bağ olsun. Ben ölürsem tüm dostlarım sağ olsun, yar yar sağ olsun, yar yar sağ olsun.
Sözlere bak, değil mi?
Bu insanı var ya.